Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sohbetimizin konusu aşire-i mübeşşire hakkında olacaktır. Yani cennetle müjdelenen 10 sahabe, 10 büyük sahabe. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri daha hayattayken 10 sahabe cennet müjdesini almıştı. Bunları sırasıyla söyleyelim ki rahmeti ta ki kalplerimize, gönüllerimize, oturduğumuz mekana kadar yayılsın. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Osman radıyallahu anh, Hazreti Ali radıyallahu anh, Hazreti Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh, Hazreti Talha radıyallahu anh, Hazreti Ebu Ubeyde radıyallahu anh, Hazreti Sad bin Ebi Vakkas radıyallahu anh, Hazreti Said bin Zeyd radıyallahu anh'tır. Şimdi bunların isimlerini almak bile bizim kalplerimize, hatta oturduğumuz mekana bir rahmet indirdi. Büyükler öyle diyor. Bir büyüğün ismi anıldığı zaman Allah'ın rahmeti 6 ay oradan çıkmaz. 6 ay oradan çıkmaz. Güzel sofilerden biri zamanında İstanbul'dayken yanına Seyyid Abdülhakim el-Hüseyni Hazretlerinin halifesi gelecek. Molla Ali. Molla Ali İstanbul'a geliyor. O güzel sofi kardeşimiz, abimiz diyor ki Molla Ali ilk defa İstanbul'a gelmiş. Ben onu diyor Sultanahmet Camii'ne götüreyim. Gidiyor, o Gavs'ın halifesini alıyor, Sultanahmet Camii'ne götürüyor. İçinden de şöyle geçiriyor. Herhalde diyor hayatında bu kadar büyük bir cami görmemiştir. Bunun kadar büyük bir cami görmemiştir diyor. Ve içindekini soruyor. Diyor efendim nasıl, camiyi beğendiniz mi? Molla Ali diyor ki diyor sen de alıyor musun diyor nispeti. Sen de diyor alıyor musun rahmeti diyor. Diyor bu camiyi diyor zamanın kutbu Sultan Ahmed ile zamanın gavsı diyor Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri açmıştır diyor. O gün bugündür hala diyor onun kokusu, onun rahmeti, onun nispeti binlerce gayrimüslim ziyaret etmesine rağmen çıkmamıştır.
Ya 500 yıl olmuş belki. Belki 600 yıl olmuş. Ama o rahmet, o bereket hala duruyor. Niye? Zamanın büyükleri açmış. Zamanın büyüğünün açtığı bir yerde rahmet çıkmıyor. Onların isimlerinin anıldığı yerden bile rahmet çıkmıyor. Teker teker özetle hepsini inşallah anlatmaya çalışacağız. Hazreti Efendimiz, Müslümanların en büyüğü, amelde en yücesi, sıddıkiyet makamına ulaşmış biriydi. O sıddıktı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri ümmetimin amelleri bir tarafa, Ebu Bekir'in ameli bir tarafa konsaydı, Ebu Bekir'in ameli üstün gelirdi. Sevr mağarasında Peygamber Efendimiz Hazreti Ebu Bekir Efendimiz beraber gecelemişlerdi. Ve orada Hazreti Ebu Bekir Efendimiz Peygamber Efendimiz'den gizli zikir dersi almıştı. Ve bir gün ashab-ı kiram dediler ki o fakirlik sıkıntı zamanında, Ya Resulallah biz açız. Biz açız ama diyor Ebu Bekir'in evinden kebap kokusu yükseliyor. Kebap kokusu geliyor. Et kokusu geliyor. Diyor ki Peygamber Efendimiz diyor kokan diyor et Ebu Bekir'in kalbinin kokusudur. O diyor gizli zikir yapıyor. Onun aşk kokusu size geliyor diyor. Bu kadar yüce bir kişiydi. Ümmetin en faziletlisiydi. Cömertti. Tebük gazvesinde malını, mülkünü Peygamber Efendimiz'e getirdi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri sordu. Dedi ki ey Ebu Bekir, geride ailene ne bıraktın? Dedi ki aileme Allah ve Resulünü bıraktım. O kadar cömertti. Hiçbir şey bırakmıyordu. Ama onun en üstün olmasının sebebi ameli çok fazlaydı. Ama ihlası çok fazlaydı. Peygamber Efendimiz o benim arkadaşımdır. Herkes inkar ettiği zaman o bana destek olmuş, o bana tasdik etmiş demiştir. Şayet Allah'tan başka bir dost edinseydim Ebu Bekir'i dost edinirdim. Ama o benim din kardeşimdir diyor. O kadar yüce mertebededir. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh, Allah razı olsun, adalet timsaliydi. Tabii ki bütün sahabeler adildir. Bütün sahabeler cömerttir. Ama bir sahabenin vasfı biraz da öne çıkmıştır. Hazreti Ömer Efendimizin adalet vasfı çok öne çıkmıştı. Ne demişti halifeliği zamanında? Kenar-ı Dicle'den bir kurt kapsa koyunu, adli ilahi Ömer'den sorar onu. Yani Dicle kenarında bir kurt koyunu kapsa ben korkarım ki Allah bana onun hesabını soracak. O kadar adildi. O kadar takva sahibiydi. Ve Allah'ın emirleri hususunda çok titizdi. Sahabeler bu yüzden ondan biraz çekinirdi.
Biraz çekinirdi. Bir gün önde yürürken birden arkasına döndü Hazreti Ömer Efendimiz. Sahabeler çekingelerinden başlarını eğdiler. Korktular biraz. Acaba Hazreti Ömer Efendimiz bize kızacak mı diye. Hazreti Ömer Efendimiz ağlamaya başladı. Dedi ki ya Rabbi sen şahitsin ki onların benden korktukları kadar ben 1000 kat senden daha fazla korkuyorum. Bu kadar çok Allah'tan korkan biriydi. Faruk'tu. Hak ile batılı ayıran biriydi. Allah ondan da razı olsun. Hazreti Osman Efendimiz haya sahibiydi, cömertti, feraset sahibiydi. Bir gün yanına gelirken bir adam güzel bir kadına nazar etmişti. Güzel bir kadına nazar etmiş, gözünü çevirmiş ama o surette Hazreti Osman Efendimizin huzuruna çıkmıştı. Selam verdi. Selamun aleyküm. Müminlerin emiri de ve aleyküm selam dedi. Şöyle bir nazar etti. Dedi ki senin gözlerinde zina eseri görüyorum. Senin gözlerinde zina kalıntıları var. Dedi ki adam Subhanallah, Hazreti Peygamber'den sonra artık vahiy mi geliyor dedi. Hayır, hayır, bu bir vahiy değildir dedi. Bu bir basirettir. Bu Allah dostlarının bir bakışıdır. Bu bir ferasettir. Hazreti Peygamber ittagu ferasetel müminin fe innehu yanzuru binurillah. Müminin bakışından, ferasetinden kork. O Allah'ın nuruyla bakar buyurdu. Ya hepsi Allah dostuydu onların. Allah hepsinden razı olsun. Hazreti Ali Efendimiz, bakın isimlerini, Ebu'l Hasan, Peygamber torunu Hazreti Hasan'ın babası ismidir. Ebu Turab, toprağın babası. Dedi ki Peygamber Efendimiz Ali nerededir? Dediler ki ya Resulallah Ali mescittedir. Baktı ki Hazreti Ali Efendimiz mescide yatmış. Tabi o zaman halı nerede? Topraktır, kumdur, toprağa bulanmış yatıyor. Peygamber Efendimiz dedi ki kalk kalk dedi, ey Ebu Turab, ey toprağın babası. O gün bugündür ismi öyle kaldı. Kerremallahu vecehe. Hiçbir zaman puta tapmamıştır. Onun için bu vasfı almıştır. Allah yüzünü mükerrem etsin. Yüzü Allah'tan başka hiçbir şeye dönmemiştir. Çocukken zaten Müslüman oldu, sahabe oldu. Esedullah'l Galip ismidir. Allah'ın galip aslanı. Hazreti Ali Efendimizin girdiği savaşta büyük kahramanlıklar, cesaretlikler göstermiştir. Hayber fethinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri yarın sancağı öyle bir kimseye vereceğim ki onun eliyle fetih muzahhar olacak, yani nasip olacak. Hem Allah onu sever, hem peygamber onu sever, o da Allah ve peygamberini sever. Kime verdi sancağı? Hazreti Ali Efendimiz'e. Ve Hayber fethedildi. El-Murtaza, razı olunan kimsedir.
Yani Allah Resulü de Peygamber Efendimiz de ondan razı olmuş, Aliyyül Murtaza ismini kazanmıştır. O da çok korkardı Allah'tan. Namaz dururken tir tir titrerdi. Derdi ki ey emirel müminin, ey Ali Efendimiz radıyallahu anh, niçin böyle titrersin? Derdi ki Allah'ın bana yüklediği emaneti tam hakkıyla yerine getirmemekten korkar, onun için titrerim derdi. Adalet sahibiydi. Bir gün biri Hazreti Ali Efendimiz'e şikayet etti. Şikayet etti. Hazreti Ali Efendimiz hasmıyla beraber mahkemeye çıktı. Mahkemenin başkanı Kadı Şureyh. Kadı Şureyh baktı ki peygamber damadı geliyor. Ehli Beyt'in reisi geliyor. Baktı, gördü, ayağa kalktı. Dedi ki ey dedi Kadı Şureyh, sen şimdiden adaletsizlik yaptın. Dedi otur yerine. Ben buraya Emirül Müminin vasfıyla gelmedim ki dedi. Ben buraya dava için geldim. Bakın bu kadar kral demeyelim de devletin en başkanı, en büyüğü ama tevazu. Nereden geliyor? Allah Resulü'nden geliyor. Nereden geliyor? Onun muhabbetinden geliyor. Nereden geliyor? Onun aşkından geliyor. Ehli beytimi sevmek, beni sevmektir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Hazreti Ali ehli beytin babasıdır. Onu sevmek bizim görevimizdir. Ama Peygamber Efendimiz şunu söylemeden geçemeyeceğim. Dedi ki ey Ali, sen Hazreti İsa gibisin. Yahudiler onu tamamen inkar ettiler. Hristiyanlar da sevgide aşırı gittiler. Sevgide aşırı gittiler. Sen de onun gibi olacaksın dedi. Kimisi seni inkar edecek, kimisi de senin sevginde çok aşırıya düşecek. Hazreti Ali Efendimiz'e dünyaya sordular. Dedi ki çist dünya ez huda gafil boden, nikumaş ve nakrah ve ferzent vezent. Buna benzer bir sözle söyledi. Tabi bu Farsçadır. Dedi ki dünya, çist dünya, dünya nedir? Dedi ki ez huda gafil boden, yani Allah'tan gafil kalmamaktır. Dünya budur. Değil mi? Allah'tan gafilsen işte dünya odur. Allah'tan gafil değilsen işte o ahirettir. Yoksa dünya ne kumaş ve nakra, ne kumaştır, ne paradır, ve ferzent ne oğuldur, ve zent ne de çocuktur. Dünya bu değildir. Dünya Allah'ı unutturan şeyler dünyadır. Şayet çoluk çocuğun var, Allah unutturuyorsa dünyadır. Eşin var, Allah unutturuyorsa dünyadır. Para var, Allah unutturuyorsa dünyadır. Malın mülkün var, Allah unutturuyorsa dünyadır. Ya da hiçbir şeyin yok. Bir gömleğin var ama o gömlekle Allah'ı unutuyorsun. İşte o dünyadır.
Ama Hazreti Süleyman Aleyhisselam gibisin, çok zenginsin yani. Ama hiçbirisi gönlünde değil. Sadece cebinde, sadece kesede. Bu dünya değildir. Bu ahirettir. Sad bin Ebi Vakkas Hazretleri. Allah Hulefa Raşidinden razı olsun. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Allah bizi onların kapısını ayırmasın. Sad bin Ebi Vakkas Hazretleri dedi ki Peygamber Efendimiz, ey Sad, Allah'ım dedi, Sad'ın duasını kabul eyle. Sad ne diyorsa kabul eyle dedi. Hazreti Sad Efendimiz duası makbul bir kişiydi. Ne dua ederse kabul ediliyordu. Hazreti Sad bin Ebi Vakkas Hazretleri Uhud Savaşı'nda Peygamber Efendimizin hemen yanındaydı. Büyük bir savaştı, büyük bir harpti. Müşrikler Peygamber Aleyhisselam'ı çok sıkıştırdılar savaşta. Çok rahatsız ettiler. Çok eziyet gösterdiler. Ama Sad bin Ebi Vakkas Hazretleri çok fedakarlık gösterdi. Ok atıyordu devamlı. Devamlı ok atıyordu. Ve hangi ok attıysa müşriğe isabet ediyordu. Peygamber Efendimiz dedi ki, bak Peygamber Efendimiz Sad bin Ebi Vakkas'ı diyor. Dedi ki, ey Sad, anam babam sana feda olsun, at ey Sad dedi. Peygamberin tek bu hitabı Hazreti Sad bin Ebi Vakkas'ıdır. Ne diyor? Koskoca bir peygamber, anam babam sana feda olsun, ey Sad, at ey Sad diyor. Ve Sad bin Ebi Vakkas Hazretleri zamanın en büyük devleti Sasani devletini fetheden kişidir. Fetheden komutandır. Sasani, bu zamanki İran. O zaman da İran'ı fethetmiştir. Hazreti Talha bin Ubeydullah Hazretleri. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri Hazreti Talha ile ilgili derdi ki sen Talhatul haysın. Yani sen hayırlı Talha'sın. Sen Talhatul Cudsun. Sen cömert Talha'sın. Bak kimden geliyor? Allah'ın Habibinden bu övgü geliyor. Niye? Çünkü bütün malını, mülkünü ne varsa Allah yolunda sarf etmişti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine Uhud Harbi'nde çok sıkıntı çekiyor. Mübarek dişleri şehit oluyor, kırılıyor ve bir ara kendinden geçiyor. Müşriklerden bir ok Peygamber Efendimiz'e doğru geliyor. Bakıyor ki Talha Hazretleri ok peygambere gelecek. Elini uzatıyor şu şekilde. Ok geliyor, geçiyor, eli çolak kalıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri uyanıyor. Bakıyor ki Talha Efendimizin elleri çolak kalmış. Gazi olmuş. Diyor ki ey Talha diyor, sana cennet vacip oldu. Ya.
Allah ondan da razı olsun. Said bin Zeyd Hazretleri, Hazreti Ömer Efendimizin eniştesi. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh'ın İslamiyet'e girmesine sebep olan kişi. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'i öldürmek maksadıyla daha müşrikken tabii ki yola çıkıyor. Biri karşısına çıkıyor. Diyor ki ey Ömer nereye gidiyorsun? Diyor ki ben peygamberi öldürmeye gidiyorum. Diyor ki sen peygamberi öldürmeye bırak. Kız kardeşin Fatıma ile enişten Said Müslüman olmuş. Önce onların işini hallet. Gidiyor onları pat pat kapıyı çalıyor, şiddet içeri giriyor. Sonra bir şekilde kalbi yumuşuyor. Diyor ki okuduğunuz ayetler nedir? Bana da bir gösterin. Diyorlar ki sen şimdi müşriksin, pissin. Sen git diyor banyo ol, gel ondan sonra ayetleri oku. Gidiyor gusül abdesti alıp geliyor banyo olup. Veriyorlar, kalbi yumuşuyor. İşte Said bin Zeyd Hazreti Ömer Efendimizin eniştesiydi. Ve Peygamber Efendimiz onun hakkında da sen cennetliksin buyurmuştu. Ebu Ubeyde bin Cerrah Hazretleri. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Ubeyde bin Cerrah Hazretleri ilgili şunu söylemiştir. Sen ümmetin eminisin. Sen ümmetin güvendiği kişisin. En güvenilir kişi sensin. En güvenilir. Yani öne çıkan vasfı neydi? Güvenilirlik olmaktı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri sen cennetliksin buyurdu. Zübeyir bin Avvam Hazretleri, Allah ondan razı olsun. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri dedi ki her peygamberin bir yardımcısı vardır. Zübeyir de benim yardımcım, benim havarimdir. Dedi ki ey Zübeyir, sana da cennet vacip olmuştur dedi. Cennetliktir. Çok fedakarlık göstermişti. Çok savaşlara katılmıştı. Zübeyir bin Avvam aynı zamanda Peygamber Efendimizin halasının oğluydu. Abdurrahman bin Avf Hazretleri, Allah ondan da razı olsun. O da ilk Müslümanlardan biridir. Çok zengindi. Çok zengindi. Peygamber Efendimiz onu cennetle müjdelediği zaman 700 kervanlık devesini Allah yolunda sarf etmişti. Allah yolunda sarf etmişti. Bu kadar cömertti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri iki kişinin arkasında dünyadayken namaz kılmıştır. Bir, Hazreti Ebu Bekir Efendimiz. İki, Abdurrahman bin Avf Hazretleri. Cennetle müjdelenen. Peygamber onun arkasında namaz kılmıştır. Bu kadar büyük bir kişiydi. Uhud Savaşı'nda 20 küsur yara almıştır. 20 küsur yara. Hatta bu sebepten dolayı ayağı topal bile kalmıştı. Netice olarak Allah bu aşere mübeşşirin yolundan gidenler onlara benzeyenlerden eylesin. Onlar gibi cömert olmayı, onlar gibi sadık olmayı, onların yolundan gidenlere onlara benzeyenlerden eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.